Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte evimi gezeceğiz. Hadi gelin başlayalım. Arkadaşlar, kanalıma abone ve like atmayı unutmayın. Gelin başlayalım hemen. Tezgahımın üstünde tost makinem, süsüm var. Hemen gelin şuraya geçelim. Burada da dolabımın üstünde de sebzeliğim var. Şimdi oturma odama geçelim. Burada kızlarım oturuyor. L şeklinde bir koltuğum var. Küçük bir oturma odam ama olsun. Şimdi gelin o da benim kendi odama geçelim. Evet ay düştüm, bir şey olmaz. Şimdi arkadaşlar, burada eşim var. Yatakta yatıyor. Burada benim makyaj masam var. Hemen gelin küçük kızımın odasına geçelim. Burada benim küçük kızımın odası var. Arkadaşlar, böyle videoların devamı gelmesini istiyorsanız like ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.